Saygıdeğer bakanlarım, çok kıymetli vekilim, madencilik ve enerji sektörümüzün çok değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye Madenciler Derneği tarafından düzenlenen Türkiye Maden Zirvesi'nde, iki bin yirmi dört Türkiye Maden Zirvesi'nde sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ve bu vesileyle bir kez daha maden emekçilerimizin dört Aralık Dünya Madenciler Günü'nü kutluyor ve tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli misafirler, madencilik insanlık tarihi boyunca gelişmenin, büyümenin ve modern yaşama geçişin en önemli itici gücü olmuştur. Bugün kullandığımız bütün araç gereçlerden vasıtalara, içinde yaşadığımız evlerden elimizden düşmeyen telefonlara ve bilgisayarlara kadar yeni gelişen bütün ürün ve teknolojilerde madenlerin büyük bir payı vardır. Ülkemiz maden zenginliği ve maden çeşitliliği açısından çok önemli bir konumda. Dünyadaki doksan civarındaki madenin yetmişi ülkemizde bulunuyor. Ve üretilen maden çeşitliliği açısından Türkiye olarak dünyada yedinci sırada yer alıyoruz. Bor, soda külü, alçı taşı ve kromda ise ilk beş içerisindeyiz. Bu durum ülkemizi, madencilik sektörümüzü uluslararası arenada da çok önemli bir merkez haline getiriyor. iki bin yirmi üç yılı itibariyle sektörümüzün toplam ekonomik büyüklüğü iki yüz yetmiş milyar liraya ulaşarak gayri safi yurt içi hasılanın yüzde birini oluşturmuş ve doğrudan yüz elli bin kişiye istihdam sağlamıştır. Yine geçtiğimiz yıl madencilik sektörümüz beş milyar yedi yüz kırk sekiz milyon dolar ihracat gerçekleştirerek ülkemizin yine ekonomisine önemli bir katkıda bulunmuştur. Bu yılın ilk on bir ayında ise beş buçuk milyar dolara ulaşan maden ihracatımızın yıl sonunda altı milyar doları aşacağına ben yürekten inanıyorum. Son yirmi iki yılda madenciliğimizin gayri safi yurt içi hasıla içindeki payını binde altılardan yüzde bir nokta dörde kadar çıkardık. Ama bu rakam Türkiye için az. Nihai hedefimiz veya yakın zamandaki hedefimiz mutlaka bu oranı yüzde beşlere yükseltmek. Elbette bunun için yerli kömürden altına, diğer metalik madenlerden nadir toprak elementlerine ve bor madenine kadar her alanda yatırımı, üretimi, istihdam ve ihracatı arttırmamız gerekiyor. Ülkemizin sahip olduğu zengin kaynakları katma değerli bir şekilde işleyerek ekonomimize kazandıracak ve Türkiye'yi madenler alanında net ihracatçı bir konuma mutlaka getireceğiz. Böylece ekonomimiz çok daha güçlü olacak, daha müreffeh, çok daha büyük bir ülke haline inşallah geleceğiz. Kıymetli misafirler, madencilik sektörü köklü bir değişim ve dönüşümle karşı karşıya.
Artık dijitalleşme, yapay zeka madencilik sektörüne yoğun bir şekilde girmeye başladı. Otonom araçlar ve robotlar maden sahalarında operasyonları çok daha güvenli ve verimli hale getirmeye başladı. Yapay zeka sayesinde büyük veri analiziyle daha doğru jeolojik tahminler yapılıyor ve enerji tüketimi optimize ediliyor. Makinelerden gerçek zamanlı veri toplayarak arızaların önlenmesine ve üretim süreçlerinin iyileştirilmesine imkan sağlanıyor. Sürdürülebilirlik de artık sektörümüzün vazgeçilmez, olmazsa olmaz bir unsuru haline geldi. Karbon ayak izimizi azaltmak için yenilenebilir enerji kaynakları artık maden sahalarına entegre ediliyor. Döngüsel ekonomi yaklaşımıyla atıkların geri dönüşümü sağlanarak doğal kaynak tüketimi azaltılıyor. Yeni teknolojiler su ve enerji kullanımını minimize ederek çevre dostu bir üretim süreci oluşturuyor. Ayrıca maden işletmelerinin kendi elektriğini üretmesiyle enerji maliyetleri düşüyor ve yine sürdürülebilir bir üretim modeli oluşturuluyor. Değerli misafirler, son yıllarda artan sondaj ve arama çalışmalarımız sonucunda yeni maden yatakları keşfettik. Özellikle Orta ve Batı Karadeniz bölgesinde önemli bakır rezervlerine ulaştık. Benzer şekilde aramacılığın devam ettiği diğer sahalarda molibden, bakır, altın ve kritik minerallerin bulunduğu yeni alanlar Türkiye'nin zengin maden potansiyelini ortaya koymaktadır. Enerjide gerçekleşmekte olan yeşil dönüşüm ve sıfır karbon hedefleri başta bakır olmak üzere diğer metalik madenlere ve nadir toprak elementlerine olan talebi arttırarak devam ettirecek. Dolayısıyla bu alanlarda gelecek yıllarda yeni rezervlerin tespit edilerek ekonomimize kazandırılması için çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam ettireceğiz. Ham madde arz güvenliği kapsamında sadece ülkemizde değil, Asya'dan Afrika'ya kadar farklı coğrafyalarda da faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Bu çerçevede Nijer'de, Afrika'da arama çalışmaları yaptığımız altın sahalarının birinde M T I C ile iki bin yirmi beş yılında önümüzdeki yıl inşallah ilk üretime başlamayı planlıyoruz. Değerli dostlar, dünyadaki rezervin yüzde yetmiş üçüne sahip olduğumuz bor madeninde yüzde altmışın üzerinde küresel pazar payıyla liderliğimizi sürdürüyoruz. Bu çerçevede iki bin yirmi dört yılında iki buçuk milyon ton bor ürünleri satışı karşılığında yüzde doksan yedisi ihracat olmak üzere bir nokta üç milyar dolar satış gerçekleştirerek bir rekor kıracağız. Bor madenini sadece ham madde olarak değil, katma değerli hale getirerek ara ürün ve uç ürün olarak satmak en büyük hedefimiz. Bu doğrultuda savunma sanayisinde ve aşınmaya dayanıklı makine parçalarının üretiminde kullanılan bor karbür üretimi için kurduğumuz Balıkesir Bandırma'da yıllık yaklaşık bin ton kapasiteli tesisimizde üretim faaliyetleri devam ediyor.
Çelik üretimi ve neodyum mıknatıs başta olmak üzere pek çok alanda kullanılan ve yine Balıkesir Bandırma'da yapımına başladığımız sekiz yüz ton kapasiteli ferrobor üretim tesisini de önümüzdeki günlerde inşallah hizmete açacağız. Nadir toprak elementleri enerjiyi, sanayiyi, üretimi, dolayısıyla ekonomiyi geliştirecek en stratejik alanlardan biri. Ülkemiz nadir toprak elementleri alanında çok büyük bir potansiyele sahip. Hepinizin malumu Eskişehir Beylikova'da altı yüz doksan bin tonluk dünyanın tek sahada en büyük ikinci nadir toprak elementleri rezervini keşfettik. Rezervin bulunduğu alanda florit, barit ve nadir toprak elementleri işletme tesisi pilot tesis olarak faaliyete geçti. Nadir toprak elementlerini saflaştırarak nihai ham maddeye dönüştürecek endüstriyel tesisin kurulumu konusunda farklı ülkelerle farklı işbirliği modelleri görüşmelerimiz devam ediyor. Bu alana yapacağımız yatırımlarla birlikte ülkemizi dünyada nadir toprak elementleri üretebilen beş ülkeden biri haline getireceğiz. Yeşil dönüşümün ana unsurları olan yenilenebilir enerji, elektrik depolama ve elektrikli araç teknolojilerinin yanı sıra savunma sanayi gibi ileri teknoloji alanlarında kritik ve stratejik madenler kullanılmaktadır. Bu nedenle Türkiye Kritik ve Stratejik Ham Maddeler raporunu hazırladık. Kritik mineraller konusunda ithalat bağımlılığımızı azaltacak ve arz güvenliğini, strate-, arz güvenliği stratejimizi ortaya koyacak bu raporu sizlerle ve kamuoyumuz ile önümüzdeki günlerde paylaşacağız. Değerli misafirler, iki bin yirmi üç yılında kömür ve altın dahil ara ve uç ürünler hariç olmak üzere toplam madencilik ithalatımız yaklaşık kırk milyar dolar olarak gerçekleşti. Dünyanın ve bölgemizin içinden geçtiği bu zorlu süreçte, bu dönemde birçok farklı kriz ve sınama ile karşı karşıyayız. Bu durum madenlerin ihtiyaç duyduğumuz, ekonomimizin, sanayimizin, Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu madenlerin mümkün olan en üst düzeyde yerli kaynaklardan temin edilmesi mecburiyetini bir kez daha ortaya koyuyor. Onun için biz enerjide olduğu gibi madenlerde de bağımsızlığı ülkemizin bağımsızlığından ayrı düşünmüyor, bu meseleyi ulusal güvenliğin ayrılmaz bir parçası olarak görüyoruz. Bu anlayışla başlattığımız milli maden mücadelesiyle ülkemizin ihtiyaç duyduğu madenleri mümkün olan en üst seviyede kendi imkanlarımızla, yerli kaynaklarımızla karşılamaya gayret ediyoruz. Elbette bu alanda yapacak çok işimiz, gidecek çok yolumuz ve atılacak çok adımımız var. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda tabii kaynaklarımızı ekonomimize en katma değerli, en hızlı ama elbette çevreyle uyumlu şekilde kazandırarak daha büyük bir Türkiye hedefine doğru sizlerle hep beraber yürüyeceğiz.
Tabii bu iddialı hedefleri yürürken yatırımcılarımızın karşı karşıya olduğu zorlukların da farkındayız. Özellikle Mehmet Bey de bahsettiler, izin süreçlerinin uzunluğu, bu süreçlerde yaşanan belirsizlikler, sektörün ihtiyaç duyduğu yüksek sermaye ihtiyacı, risk sermayesi ihtiyacı, bu alana yatırım yapmak isteyenlerin, yatırımcılarımızın karşı karşıya oldukları temel zorluklar. Bugün baktığımızda bir metalik maden sahası için yedi yıl arama, üç yıl kurum izinleri ve üç yılda üretime hazırlık süreci var. Yani bir maden sahasının üretime geçebilmesi için en az on üç yıl gerekiyor. Bu süreçte izin öncesi ruhsatlandırmanın güvence altına alınması, ruhsat sahiplerinin sonradan ortaya çıkan izin yükümlülüklerine de tabi olması, süreçlerin tamamen diğer idarelerin takdirine bırakılmış, bırakılmış olması nedeniyle bakanlığımızca önemli ve öncelikli görülen bir takım yatırımların sekteye uğraması, stratejik ve kritik olarak değerlendirilen maden sahalarının ruhsatlandırılamaması, arama faaliyetlerinin istenilen yeterlilikte yapılamaması ve ruhsat hukukunun korunmaya devam ettirilmesi hususlarını çözüm üretilmesi gereken temel alanlar olarak belirledik. Ve bu alanlarla ilgili politika, tedbir ve önerilerimizi iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi orta vadeli programa da koyduk. Bu hususlarda gerekirse yasal düzenleme yaparak hukuki güvenilirliği ve öngörülebilirliği arttırmayı, izin süreçlerini kısaltarak yatırım ortamını iyileştirmeyi, yeni rezerv keşifleriyle de cari açığı azaltmayı ve stratejik ve kritik madenlerde ülkemizin arz güvenliğini sağlamayı temel hedef olarak belirledik. İnşallah bu düzenlemeleri içeren paketi yakın zamanda meclisimize sunacağız. Ancak değerli arkadaşlar, burada ifade etmem gerekir ki kamu özel sektör yeni dönemde bir zihniyet dönüşümü ve ortak hedef doğrultusunda hareket etmemiz en önemli mesele. Madencilerimizin sorumlu bir madencilik anlayışıyla, sürdürülebilir madencilik anlayışı içerisinde iyi örnekleri arttırarak sosyal sorumluluk projeleri ve yakın iletişimle yerelde vatandaşlarımızla kuracakları ilişki inanın sektörümüzü bambaşka bir seviyeye taşıyacaktır. Kıymetli misafirler, hali hazırda ülkemizde toplam on dört bin sekiz yüz on yedi maden ruhsatı yürürlükte. Bu ruhsatların on bin beşi işletme, dört bin sekiz yüz on ikisi ise arama ruhsatı. İşletme ruhsatları içinde yedi bin altı yüz yetmiş bir adet ruhsat ise işletme iznine sahip. Yürürlükteki toplam bu bahsettiğim maden ruhsatından dört yüz otuz sekizi, sadece dört yüz otuz sekizi yüz on yedi yabancı sermayeli şirkete ait.
Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz birisi çıktı dedi ki bu yabancı sermayeli şirketler bunlar üzerinden böyle akla ziyan rakamlarla sosyal medyada kamuoyuna bir sürü yalan yanlış bilgiler adeta boca edildi. Bu şirketlerin ülkemizde ürettikleri madenlerin yurt dışına çıkardığı, yabancılara ait ruhsat sahalarının ülke yüz ölçümünün, Türkiye gibi büyük bir ülkenin yüz ölçümünün dörtte biri büyüklüğünde olduğu gibi hesapsız kitapsız bir sürü iddiada bulundu. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu firmaların ürettikleri, sadece yabancı sermayeli firmaların değil, yerli firmaların da ürettikleri madenin büyük bir bölümü yurt içi piyasalarda değerlendirilmekte. Örneğin ülkemizde üretilen altının tamamı Merkez Bankası'na teslim edilmek zorunda. Bu şirketler yani tek bir gram altını dahi yurt dışına çıkaramıyorlar. Yabancı sermayeli şirketlere ait işletme izinli ruhsatların kapladığı alan altı yüz on yedi kilometre kare sadece ve fiilen kazı yapılan alan sadece otuz kilometre kare. Ülkemiz yüz ölçümünü yedi yüz seksen üç bin beş yüz kilometre kareyi düşündüğünüzde yalanın ne kadar büyük olduğunu da maalesef görebiliyorsunuz. Biz bu boş iddialara aldırış etmeden ülkemizin enerji ve maden alanında bağımsızlığı için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Değerli misafirler, madencilik içerisinde çok boyutlu ve farklı riskler barındıran emek yoğun bir sektör. Bu nedenle sahip olduğumuz potansiyeli ekonomiye kazandırmak adına Mehmet Bey de ifade ettiler. Önce insan, sonra çevre ve sonra katma değerli madencilik vizyonuyla hareket ediyoruz. Biraz önce de söyledim. Doğrudan bu sektörde çalışan yüz elli bin işçimiz, bir kısmı aramızda olan arkadaşlarımız her gün alın terleriyle evlerine ekmek götürüyor. Onların sağlığı, onların güvenliği, evlerine, ailelerine, çocuklarına, sevenlerine sağ salim kavuşmaları bizim en önemli önceliğimiz. Bu nedenle sıkı ve etkin bir şekilde madenlerde denetim yapıyoruz. iki bin yirmi üç yılında sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz, iki bin yirmi dört Aralık ayı başı itibariyle ise sekiz bin beş yüz kırk altı saha denetimi yaptık. Bu yıl sonuna kadar yaklaşık dokuz bin saha denetim sayısına ulaşacağız. Elbette bu denetimlerde radar, sonar, drone, elektronik takip ve dijital uyarı sistemleri gibi teknolojileri de kullanıyoruz. Madencilere verdiğimiz değerin üretimi ve istihdamı artıracağının farkındayız. Burada şuna da, şunu da belirtmek istiyorum. İş sağlığı ve güvenliği konusunda en önemli görev maden işletmecilerine düşüyor. Bu alanda kesinlikle taviz vermeden, tek bir emekçimizi, tek bir madenci kardeşimizi riske etmeden işletmelerin çalışması gerekiyor.
Her ne kadar madencilikte gerekli denetimler yapılsa ve emniyet tedbirleri alınsa da maalesef zaman zaman üzücü olaylarla da karşı karşıya kalıyoruz. Hepimizin bildiği geçtiğimiz Şubat ayında Erzincan İliç'te bir altın madeninde biliyorsunuz bir toprak kayması meydana geldi. Ve biz kesintisiz olarak bir ay boyunca İliç'teydik. Sonraki süreçleri de takip ettik. Özellikle toprak altında kalan dokuz işçi kardeşimizi arama kurtarma çalışmalarına yerinde koordine ettik, vaziyet ettik. Ben bu vesileyle bir kez daha tüm maden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Değerli misafirler, madenciliğin çevreyle, doğayla ilgili boyutunu da asla göz ardı etmiyoruz. Aslında bunu bugünün sorumluluğu değil, gelecek nesillere olan bir borç olarak görüyoruz. Onun için çevreyle uyumlu, çevreye rağmen değil, çevreyle birlikte madencilik anlayışını benimsedik ve madencilik faaliyetlerinin sonlandırıldığı alanları doğada, doğaya yeniden kazandırmaya gayret ediyoruz. Rehabilitasyon çalışmaları kapsamında bugüne kadar kırk beş ilde dokuz bin hektar yani on üç bin futbol sahası büyüklüğündeki alana yirmi bir milyon adet ağaç dikildi. Yapmayı planladığımız yeni düzenleme ile madencilik faaliyeti yürütülen sahaların daha hızlı şekilde rehabilite edilmesini de inşallah sağlayacağız. Kıymetli katılımcılar, konuşmamın başında da ifade ettiğim gibi madencilik sektörü köklü bir değişimden geçiyor. Bu değişim yalnızca teknolojik yeniliklerle değil, aynı zamanda sürdürülebilirlik ve sosyal sorumluluk anlayışıyla şekilleniyor. Geleceği inşa ederken insanı ve çevreyi gözetmek zorundayız. İnovasyon, işbirliği ve iletişim bu sürecin açıkçası anahtarları. Gelin hep birlikte geleceği şekillendirelim. Teknolojiyi kullanarak doğayla ve insanla uyum içerisinde bir madencilik sektörü inşa edelim. Ben bu vesileyle bir kez daha selametle girdikleri ocaklarda ekmeğini adeta taştan çıkaran tüm madenci kardeşlerimin Dünya Madenciler Günü'nü tebrik ediyorum. Türkiye Maden Zirvesi'nin organizasyonunda emeği geçen herkese, başta Türkiye Madenciler Derneği'ne, maden platformumuza, hepsinin kıymetli başkan ve üyelerine, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yarışmalarda ödül alanları tebrik ediyorum. Oturumlarda, bugün yapılacak oturumlarda yer alacak konuşmacılara şimdiden yapacakları katkı ve verdikleri destek için tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.